İyileşeceksin. Ama zorlarsan dikişlerin atar.
Atarsa kendim dikerim. Fatma Hatun, düşünecek vakit değil. Şehre döneceksin. Beni kaçırdılar. Ellerinden kurtuldum, geri geldim diyeceksin.
Hayır Ali Kumandan. Seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Beni dinle. Şehre girdiğinde Mecnun'u bul. Meydanda durur. Elinde hep bir def var. Ona şehre nehirden gireceğimi söyle. Haydar Baba, Mevlüt'le Sait beni orada beklesinler.
Madem içeri girmekten vazgeçmiyorsun, o halde ben de seninle geleceğim. Bu halde seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Gideceksin. Bak, eğer bunları yapmazsan uğraştığımız her şey boşa gidecek. Tekrar söylüyorum. yedi Aralık akşamı. Ay tam tepedeyken geleceğim.
Bu halde tek başına nasıl başaracaksın?
Fatma Hatun yapacak mısın, yapmayacak mısın?
Peki, yapacağım.